1.
Selam arkadaşlar. Bugün yine saçma TikTok videolarına tepki çekeceğiz. Bu part 2. Yanımda tekrardan Aran var.
Başlayalım.
Aşkım ya, sence bu kız güzel mi? Bakayım aşkım. Bir şey diyeceğim, bu arada sana çok benziyor ha. Bana
Bu yandaki ne yapıyor lan?
benziyor. Güzel mi peki?
Lan?
İşte bir insan mal oldu mu böyle oluyor.
Iy.
Şimdi iki ucu boklu değnek.
Iy.
Oğlum biz mi söyledik, sen söyledin ya. Beyler şimdi onu bırakın da bak ben varım. Nizam da var. Merhaba. Güzel kız. Aşkım sana soruyorum, kız güzel mi? Güzel yani, güzel. Benden daha güzel yani. Ya ne alaka, ben onu mu diyorum? Hangimiz daha güzeliz Efe? Aşkım tabii ki de sen güzelsin ya. Ha, bu kız çirkin yani. O zaman sen beni de çirkin buluyorsun. Ben de o kız bana benziyor. Ya bir sus la. Sus bir be, sus be, sus sus.
Oğlum yanda ne oldu daha demin ya?
Değil, yediklerim sayılır.
Video da çok garipti.
Ah, yine tekrardan böyle animasyonlu şeyler. Ah.
Mesela 4-5 ay sadece havuç yerdim.
<laughs>
Bir gün onu pat diye bırakırdım. Yalnızca reçelli ekmek yemeye başlardım. Bunları yediğim dönemlerde ağzıma başka bir şey sürmezdim. Sadece sevdiğim şeyleri yemeyi tercih ederdim ve bıkana kadar da tek bir şey yerdim.
Hmm.
Annemin dediğine göre bu konuda dedeme çekmişim.
Bunu da izlemek
Ben doğmadan önce öldüğü için onu hiç tanımadım. Annemle yemek konusunda çok tartışırız. Yine öyle bir günde annem ağlayarak babasından yani dedemden bahsetmişti. Deden de tıpkı senin gibiydi.
Ya bu arkadaki sabunla ne yapıyor? Slime bitti, şimdi sabuna döndük ya.
Hatta kötü örnek olmamak için bu huyunu bizden gizlerdi. Ben onunla hiç aynı masada yemek yediğimizi hatırlamıyorum. Bizimle masaya otursa bile bir şey yemezdi. Ben tokum, size afiyet olsun derdi.
çok anlamsız.
Sonradan onun çok az şey yiyebildiğini öğrendik. Büyükannenin söylediğine göre sadece haşlanmış tavukla haşlanmış sebzeler yiyebiliyormuş. Diğer yiyeceklerin kokusuna tahammül edemediği için yiyemediğini söylüyormuş. Bunu öğrenince onun adına çok üzülmüştüm. Bir ömür sadece tavuk ve sebze yiyerek geçer mi? Dedeninki geçti. O yüzden senin değil, yediklerim sayılır.
Denemeye karar verdim. Önce kardeşimin doğduğu yılı girdim, işe yaramadı. Benimkini denedim, o da çalışmadı. Peki anneminki? Onun doğduğu yılı tuşladığımda ortalık güçlü bir alarm sesiyle inlemeye başladı. Tabii panik olduk. Anlaşılan 3 hatalı girişten sonra alarm devreye giriyordu. Kısa bir süre sonra bodrumun kapısı açıldı. Karşımda hiç tanımadığım iki kişi duruyordu. Bunlar babamla birlikte mi çalışıyorlardı? Babam o an uyuduğuna göre bu adamlar kendi başlarına ne yapıyorlardı? Bizi görünce rahatladılar. Sakallı olan, siz Bahadır Bey'in çocukları mısınız diye sordu. Kafamızı salladık.
Herkes %100 bunu değil de bunu izliyor. Sabunu izliyor.
Kardeşim Bodrum'da benim bisikletim var da onu alacaktık dedi.
Galiba.
Adam burada durun ben bulup getireyim diye cevap verdi. Böylece bizim evin bodrumunda tuhaf şeyler döndüğünü öğrenmiş olduk. Kardeşime sen bisikletini al ben annemle konuşmaya gidiyorum dedim. Annem o sırada dışarı çıkmış. Geldiğinde yaşadıklarımızı anlattım. Size söylemem lazımdı. Bodrum artık babanızın iş yeri oldu. O gördüklerinizde birlikte çalıştığı kişilerden ikisi dedi. Peki Bodrum'da ne yapıyorlar diye sordum. Annem çalışıyorlar dedim ya, bir daha sakın oraya gitmeyin cevabını verdi. Bunu söylediğimde annemin parmağındaki yüzüğü fark ettim. Anne bunu yeni mi aldın? Pırlanta mı o diye sordum. Annem istem dışı bir hareketle elini arkasına götürdü. Yok canım, gerçek değil, imitasyon
Çok saçma.
Oğlum harbiden çok saçma ya.
dedi. Ardından da hızlı adımlarla mutfağa doğru.
Merhaba.
Mentalimiz iyileştikten sonra bunları izlememiz normal mi? Yani mentalimizi tekrardan bozmak istememiz normal mi?
Babam tarafından öldürüldüm.
Değil tabii.
Ben Mayna Sabatier ve bu benim hikayem. 2001 yılında Fransa'da dünyaya geldim.
Dur, cidden böyle bir şeysi var mı acaba, merak ettim.
Bence yok ya, yok.
Oha, varmış.
Ciddi misin? Oha. Yo hayır. Ha?
Varmış sanırım.
Hikayesi ne?
Bilmiyorum, bakmadım. Dinleyelim.
Annem beni istemeyip ölü olduğumu iddia etti. Ancak bir ay geçmeden annem babam olan Eric Sabatier ile barıştı ve beni tekrar yanına aldı. 2 yaşına geldiğimde günlerce yemek yemeden idare etmeyi öğrendim ve kısa sürede soğuk banyo ve şiddetle tanıştım. Saçımdan tutularak sürüklendim. Zorla kusmuk yedirmeye çalıştılar, fırının içinde tutuldum ve birçok işkenceye maruz kaldım.
Bu üzücü ya.
Ay bilmiyorum, saçma geldi.
Selam arkadaşlar, ismim Petek, 17 yaşındayım.
Emin değilim.
Ailem beni
Patrick mi? Lan Patrick
Ne Patrick'i?
bebekken evlat edinmiş.
erkek ismi değil mi?
Çok sevecen bir aile ortamında el üstünde tutularak büyüdüm. Bana evlatlık olduğumu asla hissettirmediler. Biyolojik annemle babamın kim olduğunu hiçbir zaman merak etmedim. Acaba onları araştırsaydım bir ikiz kardeşim olduğunu öğrenebilir miydim? Emin değilim ama neyse ki 16 yıl sonra kader bizi bir araya getirdi. İkiz kardeşim Tuğba'nın varlığından müthiş bir tesadüf sonucunda haberdar oldum. Annemle babam 25. evlilik yıl dönümlerini büyük bir partiyle kutlamaya karar vermişlerdi. Ben elbise giymekten nefret ederim. Annem bunu bildiğinden bu kutlama bizim için çok önemli. Lütfen pantolon ve tişörtle katılma. Kendine bir elbise al ve partinin en güzel kızı ol, dedi. Çaresiz kabul ettim. Fakat hayatımda hiç gece elbisesi almamıştım. Nereden alışveriş yapabileceğimi dahi bilmiyordum. Okuldan sonra Google'a yazıp bir mağaza buldum.
Yaşadığımız yere bayağı uzaktı. Ama annemi mutlu etmek için tabii ki gidecektim.
Saçma bir
Mağazaya girince gördüğüm ilk tezgahtardan
Bir dakika, şimdi saçma değil de %100 kardeşiyle buluşacak burada bak. İddia ediyor.
yardım istedim.
Aga bana çok saçma geldi.
Gece elbiseleriniz ne tarafta diye sordum. Tezgahtar kız bana baktığı anda ikimiz de dona kaldık. O an karşımda olan yüz her sabah aynada gördüğüm yüzle aynıydı. Bu kadar benzerlik olamazdı. Ağzımdan çıkan ilk laf evlatlık mısın oldu.
Bu ne?
<laughs> Allah'ım bu ne ya?
Evet.
Yemekten sonra istediğini içebilirsin der. O sırada zaten bu konuyu tartışamam. Çünkü bizim evin bir diğer kuralı da yemek yerken asla konuşmamaktır. Eğer konuşursam annem mideme hava dolacağını, bu yüzden az yemek yiyebileceğimi söylüyor.
Hayır, buna niye şey yaptım?
Duyan da çok zayıf olduğumu, az yemek yediğimi
Oğlum alttaki slime acayip şey.
Böyle bir şey.
Aynen.
Bunların hepsi annemin garip takıntıları. Mutfak deyince aklıma geldi. Evimizin bir diğer kuralına göre buzdolabının kapısını 10 saniyeden fazla açık tutamıyoruz.
Ne?
Buzdolabının içindeki her şeyin yeri bellidir. Buzdolabının kapağını açarız, yerini bildiğimiz şeyi alırız ve 10 saniye dolmadan hemen kapatırız.
10 saniyeyi tutuyorlar yani işsizler.
Peki kurallara uymazsam ne olur? Tahmin edeceğiniz üzere tabii ki ceza alırım.
Harbiden acayip işsizler.
Üstelik bizim evde cezalar da kurallar gibi farklıdır. Annemin her kural için ayrı bir cezası vardır.
Hmm.
Hocam bugün top oynayabilir miyiz? Hava çok güzel. Dediğin gibi hava çok güzel. Siz tamsınız, karşı sınıf tam. 2 hafta sonra okul futbol turnuvası başlıyor. Toplarımız sapasağlam ve yerinde. Mükemmel bir antrenman maçı gerçekleştirilebilir. Hocam alıyorum o zaman bir tane top. Yok. Ben sınav yapacağım, haftaya oynarsınız. Hocam nereden çıktı sınav? Haftaya oynayamazsak antrenman yapamayacağız. Valla zorunlu değil aslında. Paşa gönlüm öyle istiyor. Piçlik de yani haftaya oynarsınız, sıkıntı olmaz.
<laughs>
Hocam kafanızı sik. Abisi biraz utanmış da Arda'ya oyun açabilir misin? Tam versin saatlik 20 lira açayım. Oğlum ne alaka? Ben
Yalnız önceki mükemmel değil miydi tam bizim öğretmenler?
beleşe mi aldım bu bilgisayarı? Kim verdi bunun parasını? Yarısını babam, yarısını ben biriktirdim. Oğlum bak o kadar misafirliğe gelmiş çocuk. Tam misafirliğe gelmiş işte, bilgisayar oynamaya mı gelmiş? Evet. Bana başka seçenek bırakmadın. Merhaba evladım. Ayfer teyze. Kusura bakma rahatsız oldum.
Tam bir misafir çocuğu var ya.
Arda 20 yıldır bilgisayar yüzü görmedi.
Harbiden ya.
Arda 12 yaşında değil mi? Bizim hiç bilgisayar alacak durumumuz olmadı evladım. Arda internetten hep sistem toplama videoları izler.
Ya bana ne?
Onunla yetiyor. Sana zahmet, senden çok rica etsem 5 dakikalığına da olsa bilgisayarla oynama şansı var mıdır? Hayır. Hocam bugün top oynayabilir miyiz? Hava çok güzel.
Ay mükemmel cevaptı bu arada ya.
<laughs>
Abim su getirsene ya. Bilgisayarı salarsan getiririm. Oğlum pazarlık yapma benimle abi.
Kendall'ı seviyorum ya.
Ne münasebet ya, utanmayayım ben.
Kendall iyi.
Kerem, oyundayım abicim, su getirsene. Hayır, kibarca rica edeceksin. Allah'ım kafayı. Abicim su getirsene. Daha kibar ve daha nazik olalım lütfen.
Hadi abim tam su getirir misin? Pardon duyamadım, tam sesiniz gelmedi de. Kerem Bey çok rica etsem bana su getirme işleminde bulunur musunuz? Beni çok onurize edersiniz.
<laughs>
Pekala, talebiniz kabul edilmiştir. Buyur suyun. Aferin, böyle itaat edeceksin işte. Köle.
Zehirleyecek değil mi?
Abim su getirsene ya.
Bence de.
Yemekten sonra istediğini içebilirsin der.
Lan.
Hocam bugün top oyn... Abim su getir.
Anne, telefonunun pin kodu kaç dedi. Annem neden sordun kızım deyince sakıncası yoksa söyler misin diye ısrar etti. Annem 2006 cevabını verdi. Defne bu kez babama döndü. Baba senin telefonunun şifresi ne dedi. Babam annenle aynı deyince Defne yani 2006. Peki bu kimin doğduğu yıl diye sordu. Annem Zeynep'in yanıtını verdi. Defne bana döndü. Doğru, sevgili kızınız Zeynep'in dedi. Annemle babam sanırım Defne'nin lafı nereye getireceğini anlamıştı. Bu yüzden hiçbir şey demediler. Ancak Defne bu kez de baba telefonun duvar kağıdını gösterir misin deyince babam, kızım lütfen yemeğini yer misin? Bu saçma sapan sorular da nereden çıktı diyerek kızdı. Defne birden ağlamaya başladı. Senin de annemin de telefonunun duvar kağıdında Zeynep'in fotoğrafı olduğunu biliyorum. Çünkü onu benden daha fazla seviyorsunuz. Ve ben de artık buna dayanamıyorum diye bağırdı. Şaşkın bir şekilde konuşmaları dinliyordum.
Saçma.
Annem, Defne ikiniz de bizim çocuğumuzsunuz. Aranızda elbette ayrım yapmıyoruz dedi. Kardeşim
Ay Cemre Solmaz fanıymış. Ben de nereden şey yapıyor diye sanıyordum ya. Oğlum TikTok'u bu Cemre Solmaz fanları şey yaptı bu arada.
kızgınlıkla ayağa kalktı. Çok açık bir şekilde ayrım yapıyorsunuz. Zeynep sizin favori çocuğunuz. Ve bu evdeki herkes bunu biliyor diyerek mutfaktan çıkıp gitti. Anne, telefonun
Bu arada pandaların favori çocukları olurmuş ve diğerini ölüme terk ederlermiş. Bu da günün konusu.
Bilmiyordum.
Gözde, bu saçın hali ne böyle?
Nesi var? Bildiğiniz saç işte.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Git o saçını yıka, ne yapıyorsan yap, öyle gir derse.
Bu ne lan?
Sana diyorum.
Ya klasik Türk dizisi işte.
Gitmiyorum.
Klasik kendisini göstermeye
Ya belki beni
Toplu yapma
göre
dinle.
toplu.
Şey, Minecraft'a
kız.
Ben bu adamı biliyorum.
girecek miyiz? Ya bekle,
Ya bir dakika, bu bizim sunucuda da var. Bu bizim sunucuda da var. Kimsesizler.
daha oyun açılmadı.
Eze çok iyi oynuyorsun ya.
Ya. Ya gençler, ben şimdi yemek söyleyeceğim. Acıktım biliyorsunuz, ben birazcık poğaçayım da.
Ya Eze bir adamı vuramadın ya.
Ne alaka? Ya belki yanma ya. Ya belki bilgisayarım dondu. Ya belki beni dinle.
Biz LoL oynuyoruz, tamam mı? DC'de de böyle bir kız var. Arkadaşım sırf kıza yürümek için yardım ediyor, bir de çok iyi oynuyorsun diyordu.
Pamir'le tanıştım. Hiç 8 yaşındaymış gibi değildi. Tam bir yetişkin gibi giyinmişti. Artık onun ablası olacaktım. Ona sarılmak için hamle yaptım. Ama Pamir geri çekildi ve soğuk bir ifadeyle bana elini uzattı. Ben de elimi uzatıp "Merhaba Pamir, ben Kader" dedim. Pamir yüzünde hoşnutsuz bir ifadeyle "Kader mi?" diyerek annesine baktı. Anlaşılan ismimi beğenmemişti. Annesi yani yeni annem
Ay Pamir de mükemmel isim zaten ya.
Akşam yemeğinde sağ elimde bir tuhaflık olduğunu fark ettim. Çatal ikide bir elimden düşüyordu. Bugün yine sakarlığım üstümde dedim. Babam bu bence normal değil diyerek beni hastaneye
Biliyorum bunu ya. Bu acı
Aynen.
götürdü.
hissetmeyen kız değil mi?
Sanırsam bu şey ya, hatta son
Röntgen çekilince hem omzumda hem de kolumun üst kısmında
videoda bırakmıştık bunu.
Hastalık bu.
kırıklar olduğu anlaşıldı. Gündüz kayak yaparken kırmışım ama tabii acı hissetmediğim için bunu anlayamamıştım ve tüm gün kayak yapmaya devam etmiştim.
Biliyorum ya.
Öte yandan acı hissetmiyor olmanın elbette avantajları da var. Mesela dilediğiniz kadar dövme yaptırabilirsiniz. Benzer şekilde istediğiniz sayıda piercing de taktırabilirsiniz. Annem 18 yaşının altındaki birinin dövme yaptırmasını doğru bulmuyor. Bu yüzden de henüz dövme yaptırmama izin vermiyor. Dövmeyi çok sevdiğim için ileride vücudumun pek çok yerine dövme yaptıracağım. Canımın hiç yanmayacağını bilmek güzel bir şey. Fakat umarım bu yüzden dövme sayısını abartmam. Sanırım söylemeyi unuttum. Benim hastalığıma sahip kişilerde acı hissinin yanı sıra ağrı hissi de yok. Yani başımız ağrımıyor veya gecenin bir yarısı
Evet.
Biliyorum ben ya.
dişimiz aniden ağrımaya başlamıyor. Diş deyince aklıma geldi.
Kolu kırılıyor, fark etmiyorsun.
Örneğin dişime dolgu yapılırken yahut dişim çekilirken diş doktorum bana anestezi uygulamıyor. Çünkü gerek yok. Fakat yine de işlem sırasında sürekli emin misin, gerçekten canın acımıyor mu diye sorar. Ben tabii hayır derim. O da her seferinde hayretle bu bir mucize, inanılır gibi değil diyerek tepki verir. Şimdi
Ya bu şey ya, aklıma şey geldi. Nerede hatırlamıyorum da adamların izlediği bir program vardı. Böyle anestezi yapmadan ameliyat <laughs> yapıyorlardı.
söyleyeceğim avantaj aslında annelerimizi
Ha, biliyorum.
Ay
ilgilendiriyor. Ben bebekken asla ağlamıyormuşum. Hatta sürekli gülüyormuşum. Annem kendi kendine ben çok şanslı biriyim. İnanılmaz uslu bir bebeğim var diyormuş. Bir keresinde annem altımı açmayı unutmuş. Ben yine de gülücükler saçmaya devam etmişim.
Lan.
Uzun süre kirli bezle durduğum için derim tabii pişik olmuş. Buna rağmen
ay ay.
Oğlum saat kaç oldu, okula gitmeyeceğiz mi?
Bu kadar yeter.
Ay bence de değiştirsek mi yoksa burada bitirsek mi?
<laughs> Bence bitirelim artık.
O zaman arkadaşlar görüşürüz. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Güle güle.